Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı bir Mart iki bin yirmi iki tarihinde otuz bir bin yedi yüz altmış beş sayılı resmi gazetede yayımlanan yönetmelik değişikliğiyle şuna karar vermişti. Zeytin sahasının madencilik faaliyeti yürütülecek kısmının taşınmasına, sahada madencilik faaliyetleri yürütülmesine ve bu faaliyetlere ilişkin geçici tesisler inşa edilmesine kamu yararı dikkate alınarak bakanlıkça izin verilebilir. Tabii bu yönetmelik değişikliğinin yasal bir zemini yok ama ben konuyu açıdan ele almayacağım zaten. Zaten marifetmiş gibi yirmi yedi saat kesintisiz çalışarak adrese teslim bir yasa hazırlamışsınız. Kaldı ki bu imtiyazların daha evvel yüz yirmi sekiz kez de vergisine, vergiden muaf hale getirmiştiniz. Şu anda eğer bu yasayı çıkartmazsanız elektriğinizi keseriz diye vatandaşı tehdit eden, zeytinleri kesip kömür çıkartacağım diyen Limak, daha önce özelleştirme ihalesinden aldığı Çanakkale, Bursa, Yalova, Balıkesir Elektrik Dağıtım Şirketi'ni İngilizlere sattı. Onlar da geçen yıl Amerikalı fon General, General Atlantic'e sattı. Yani beş buçuk milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı A B D'lilere fatura ödüyor. Asıl milli güvenlik meselesi bu arkadaşlar. Şimdi bunları bir tarafa koyuyorum. Ben zihniyet üzerinden ele alacağım konuyu. Neymiş efendim? Zeytinlikleri taşıyacaklarmış. Peki bu anlatacaklarımı nereye taşıyacaksınız? Zeytin Allah'ın üzerine yemin ettiği bir meyvedir. Zeytin bizim her soframızın yiyeceğidir. Zeytin öğle, akşam yemeklerimizin hepsinde vardır. Sadece ekonomi değil, zeytin bir kültür, bir medeniyet oluşturmuştur. Bereketi her yere girer, her kapıyı çalar. Zeytin ağacı çevresiyle barışık bir ağaçtır. Zeytin ağacının her şeyi faydalıdır. Zeytin her zaman yeşildir. Çam ağacı gibidir. Yaprak dökmez ama çamın aksine dibini de rahatsız etmez. Zeytin dibine ışık verir. Zeytinliklerin arasında çok çeşitli, çok faydalı otlar olur. Bu otlardan da bir sürü yemek yapılır. Hatta yapraklarından da çay yapıldığını hepimiz biliyoruz. Zeytinin bereketini, kültürünü, medeniyetini, heyecanını nereye ve nasıl taşıyacaksınız merak ediyorum. Madeni bir defa çıkarırsınız, olay biter ama bir zeytin ağacı size binlerce yıl ürün vermeye devam eder. Binlerce yıllık bir birikim oluşturur. Kültür ve medeniyet oluşturur. Bunları ne yapacaksınız? Zeytinlikleri katletmek adeta kültür ve medeniyeti katletmek gibidir. Cenab-ı Allah'ın verdiği nimetlere nankörlük etmektir. İnsanlara saygısızlık etmektir. Bütün bunları birlikte düşündüğümüzde zeytinin ekonomisini zeytin ve yağ satışı ile de, ile de hesaplayamazsınız. Kaldı ki zeytin ve yağ satışlarını ele alsanız ve birkaç bin ile çarpsanız oradaki madenden elde edeceğiniz gelir devede kulak kalır.
Mesela ülkemizde yüzden fazla zeytin çeşidi bulunur ve hem zeytinden hem de yağdan yıllık milyar dolardan fazla da gelir elde ederiz. Ama zeytinlikler sadece bir yıllık olay değil ki. Binlerce yıl aynı zeytinlikler aynı ürün verir, hiç durmadan, yılmadan ve yorulmadan. Aynı ağaçlardan binlerce yıl boyunca aynı ürünü alabilirsiniz. Saymaya kalksanız sayamazsınız. Bu zamana yayılmış trilyonlarca dolar demektir. Daha sağlığa, kürlere, kültüre, medeniyete katkılarını saymıyorum bile. Onları da hesaba katarsak zeytin sizi, sizi yerin dibine sokar ama onun kıymetini bilenleri ise yüceltir. Bir defaya mahsus çıkarılıp atılacak madenler için binlerce yıllık bir birikim, bereket heba edilir mi Allah aşkına? Şimdi siz Rabbinizin hangi nimetini yalanladığınızın farkında mısınız? Değerli milletvekilleri, vatandaşlarımız bile artık Türkiye Büyük Millet Meclisi bir kanun tasarısı için toplanacağını duyunca korkuyorlar. Hiç kimsenin memnun olmadığı yasaları çıkartmak sizi de huzursuz ediyor biliyorum. Gelin sizin de içinize sinmeyen bu yasa teklifini geri çekelim diyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.